Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e canlı çiçek gelecek, bambu gelecek ve süs limon ağacı gelecek. E bakalım acaba gelmiş mi? on iki Mart iki bin yirmi bir. Evet, şu anda içeri giriyoruz. Bakalım başka ürünler de gelmiş mi? Evet, aktüel ürünlerin olduğu reyondayım ve bambuyu arıyorum. Bambuyu buldum. Bir kutu içinde ve yine tüpleri olan, alt tarafında tüp kısmının olduğu yaklaşık elli beş altmış santim arasında değişen bir uzunluğu var. Okuyamadım, hani santim olarak yazıyor olabilir ama ben göremedim. Şöyle baktığım zaman bir tüpün içinde ve tüpte su var. Eğer bugün bir bambu almışsanız eve geldiğiniz zaman onu cam bir vazoya koyabilirsiniz. Vazoyu ise bu tüpteki kısma gelecek kadar dinlendirilmiş bir musluk suyu koyup sonra bambunuzu o tüpten çıkartıp bambunuzu vazoya koyabilirsiniz. Aydınlık bir yeri seviyorlar fakat saatlerce güneş alan, direkt güneş alan bir yeri sevmiyorlar. üç haftada ya da ayda bir suyunu değiştirebilirsiniz. Kimisi toprağa dikebiliyor arkadaşlar. Bunda da başarılı olanlar var ve çok güzel büyüdüğünü söyleyen, ifade edenler var. Normal vazonun içinde suda büyüten arkadaşlarımız da var. Ve şöyle inceliyorum. Evet, süs limon ağacına bakıyorum. Çok hoş görünüyor aslında. Ben bu kadar hoş beklemiyordum. Ama çok güzel görünüyor. Salona da yakışabilecek farklı bir dekoratif ürün. Şöyle görüyorum. Canlı canlı renkleri var. Hani salonunuzdaki bir bej ya da bir krem ya da beyaz bir koltuk takımı olanlar için çok harika durabilecek olan bir süs limon ağacı. Tabii bu size kalmış olan bir şey. Farklı bir çeşit ürün olarak BİM yine getirmiş. Şöyle bakıyorum farklı neler var diye. Acaba çiçekle ilgili farklı ürünler gelmiş mi? Boyalar gelmiş arkadaşlar. Tavalar gelmiş. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.